İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar 27 Ağustos 2025. Şimdi arkadaşlar bir hissenin 3 gün tekrar taban dip olma olasılığı var. Bir hissenin de bir gün tekrar tavan olma olasılığı var. Tabi bunları kim görüyor? Aşağıdaki katıl butonundan destek 3 ve üzeri pakete üye olan arkadaşlarımız ile TikTok'tan profil sayfamdan abonelik kısmından abone olan arkadaşlar görebiliyor arkadaşlar bu ihtimalleri. Şimdi baktığımız zaman taban ve tavan olan adetlere bakalım abonelerimizin görebileceği şekilde. SMRVA'nın tabanda 769 bin adet, Eskar'ın 189 bin adet, Peker Gayrimenkul'ün 131 milyon adet, Begyo'nun 1 milyon 613 bin adet ve Sönmez Pamuk'un da 353 bin adet tabanda bekleyen arkadaşlar hissesi var gözüküyor. Emre bağlı hissesi var gözüküyor. Şimdi baktığımız zaman destek kredi faktörün arkadaşlar 676 bin adet tavandaki adedi, zirvedeki adedi. Son 7 günlük işlem hacmi ortalaması 2 milyon 800 bin yaklaşık arkadaşlar 0.23 günlük, yani %23 diyor ya, şunun %23 arkadaşlar 0.23 gün tekrar tavan olma olasılığı var. Biraz düşük oran, onu söyleyeyim tekrar tavan olma ihtimali açısından. Manas'ın 3.8 milyonluk, Yunsa'nın 11.15 milyonluk, Turgeg'in 21 bin adet, TM Pol'un 685 bin adet, Söktaş'ın 13 milyon adet, Dirit'in de 131 bin adet gözüküyor tabandaki adetleri, zirvedeki adetleri. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar bir hissenin tekrar yarın taban olma ihtimali, zirve olma ihtimali varken diğer hisse taban olma ihtimali olan bir hissenin de 3 gün arkadaşlar taban olma ihtimali var. Dediğim gibi bunları sadece aşağıdaki katıl butonundan üye olanlar ve profil sayfamdan abonelik kısmından üye olan, abone olan arkadaşlarımızın, TikTok'taki arkadaşlarımız arkadaşlar görebiliyor. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.